Daha nereye basacağını bilmiyorum bu. Kuzu kuzu sen nasıl bir kuzusun be? Selam arkadaşlar, ben geldim. Bu karıların derdini ben. Sesimi duyan hastalığa. Sesimi duyan hastalığa. Ay, bugün beni kuzu çağırıyor. Bana dedi ki, ee, ne dedi lan? Dediğini de hatırlamıyorum ya. Ee, bana dedi ki, kuzu dedi, bir kısmet var sana. Gel dedi, gel. Ben de dedim, hofiş dedim bak. Hofiş. Hofiş dedim bak, canımı sıkma. Yok dedi, kesin dedi, bu seferki sağlam dedi. Öbürü gibi olursa dedim, vallahi affetmem seni dedim. Yine bir züğürt bulma bana dedim. O da dedi ki, kuzi saçmalama dedi. Ha, dur başımı bağlayayım şöyle. Bu neydi kız? Ha. Oy. Şimdi hazırlanıyorum. Hifoşumun yanına gideceğim. Bana görücü getirmiş ko. Oy. Hele baksana, en güzel eteğimi giymişim. Ay biraz bugünlerde kilo verdim. Şu normalde şöyle vardım da. Artık sindirim sistemim çalışmıyor. Çalışmıyor vallahi. Sindirim sistemim yukarı yukarı atıyor. Ay, ay. Dur şimdi gideceğim ya bir ruj süreyim hele. Ay kız, bunun ucu nasıl be? Akşam havayı ne delirttim. <laughs> Akşam havayı mı delirttim ki? Telefonda mısın kız? <laughs> Arkadaşlar bir yandan yayın yapıyorum, bir yandan hazırlanıyorum. Kendime koca buldum, koca. İfoşum buldu, kuzim buldu. Kuzi, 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 kuzi. İşte kuzi, kuzi geldim kocaya. Hadi göster adayı. Öbürü gibi inşallah sahte çıkmaz bu da. Yoksa kuzi ben sana göstereceğim. Eğer bu da yamuk çıkarsa var ya, yandan elimden çekeceğim var. Aynaya bakayım dedim. Ayna var ya, güzelliğimden çatladık o. <laughs> Ben gencim. <laughs> Ama <laughs> ister inan ister inanma. Moruk kara. Ben senden gencim. Bunu unutma. <laughs> Ay dudağım nerede kız? Ay benim bu kadar ağzım büyük müydü be? Sürüyorum sürüyorum bitmiyor. Ah, güzel oldum ga. Tek gözlüğüm mek gözlüğüm ama güzel bir giderim var yani. Bir giderim var. Ay kalkın biraz oynayayım bari. Nasıl kimse beni görmüyor. Asmer, asmer, as. Ay yeni çıktı bu. Esmer, asmer, asmer, asmer. Aa, ay bu güzelliğim. Ay vallahi ne olacak bu benim güzelliğim. Ay şaka mı? Ay. Gerizekalı. Hifoş'u bir arayayım hele. Gerizekalı Hifoş. Telefonumu bulamıyorum. Ay kör oldum ben kız. Ay nereye koyduydum ben telefonu? Ana bulamıyorum ya. Allah Allah. Allah Allah. Nereye koydum acaba? Neyse. Buradan yazışırız. Buradan yazar bana gari. Esmer, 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 esmer. Salak beklesin dursun. Şu yayın bitsin de artık beş saatte biter. Ben birazdan biraz kestiririm, uyurum. Ondan sonra giderim artık koca şeyine. Ay dudaklarım nasıl oldu kız güzel. Ay ne güzel yapmışım kız. Hii, bir gözde olsa görebiliyorum yani. Ay harikayım var ya. Hii, süperim mükemmelim. Ay benim bu güzelliğim şaka mı? <laughs> Ay benim bu dudaklarım şaka mı? <laughs> Ay kuzey, güney oldun olalı bu kadar güzellik görülmedi ha. <laughs> Ay benim bu güzelliğim şaka mı? Ay ne kadar güzelim kız. Ay ben ben aşık oldum. Ay. Şuraya ah iyi kör gözüm de olsa düzelttim. Bak böyle güzel oldum ha. Aa, bu güzelliğim şaka mı ha? Hifoş bu güzelliğim şaka mı? Hey, ay beni alan adam yaşadı. Vallahi alt bezi almaktan iflas edecek salak haberinde yok. Gülünce bile osturabiliyorum yani. <laughs> Kaçtı gene. <laughs> Dur önce güleyim de sonra kaçsın bari. <laughs> Ay benim bu güzelliğim şaka mı? <laughs> Arkadaşlar. Biz ki ah, limon yiyorum tansiyonum orada çıkmasın diye. Kız limon yiyorum, limon bildiğiniz limon. Limonu böyle kabuğuna yiyeceksin. Gerçekten kabuğunu güzel yıkayacaksın.
Arkadaşlar, bu garaların bana garezi ne? Heh? Ben inandıramıyorum. Bunlara kadın olduğumu inandıramıyorum. Vallahi. Takmışlar. Erkeksin diye. Sen diyorlar Cin Ali'sin. Ben Cin Veli'yim. Ali değilim, Veli'yim ben. Bu garılar bana hasta arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne zaman sesimi duysalar çatı yıkılıyor. Ano. Vallahi yıkılıyor. Bizim parayla işimiz yok. Bizim derdimiz Semiha'yı yükseltmek. Gerisini pire gibi ezmek. Biz paramızı peşin aldık zaten. Kuzeyle. Kız Kuzey! Anlat yazsana şuraya kız, gözün kör olmasın senin Kuzey. Ana tırnağım da gidiyor. Tırnağım gidiyor. Bugün çok güzelim. Bugün gerçekten güzelim. Benim bu güzelliğim şaka mı go? <laughs> Aa, gitti. Aa, hem çövdürdüm hem osurdum. Hem fıs yaptım hem de çövdürdüm. Tüh. Ah bana ah. Yok, benim bir koca bulmam şart. Benim bir koca bulmam şart. Yoksa ben bu bez, bez işine dayanamayacağım. Şöyle biraz indiriverem. Bakayım güzel oluyor muyum? Ana, bu güzellik kimde var ki? Bu güzellik sende de kalmaz kuzi. Kimseler olmaz. Aynaya bak gir hayalin ey. Gel güzelim beri beri yok mu? Gülüzar. Aa, şu Gülüzar türküsü de güzel oldu ha. Sidikli'ye hediyemiz olsun. Ben yayıncıyım arkadaşlar. Yayıncı yayıncı. Ha, neyse. Ay. Ay otur otur şişti her yerim. Vallahi şişti. Oy karnım da şişti. Her yerim şişti. Adam bana böyle beğenir mi acaba? Ay kız adam da inşallah kördür ha. O gözüne de bir tekme atarım. Tekmeyle o gözünü bir kırarım. Salak beni Hülya Avşar görebilir. Ay yanıma bir de parfüm alırım. Şeyden saldıkça fıstan salak parfüm sıkarım. Onu da normal parfüm sanar salak. <laughs> Yoksa kokudan adam yanıma yanaşamaz. Vallahi yanaşamaz, billahi yanaşamaz. Arkadaşlar, bunlar beni erkek sanıyor. Ay hepsi bana hasta hasta. Ay inandıramadım kendimi bir türlü. Sidikli çöldürüklü olduğuma.
Ay telefonu da bulamıyorum. Arayacağım arayamıyorum. Gerizekalı kuziyi. Kız gerizekalı kuzi. Kaçta geleceğim yayın ona göre bırakayım öyle beş saat kendi kendine dönsün. Ben adamla buluşurum, işi pişiririm. <laughs> Bunlar daha salak burada yazarlar. <laughs> Arada gidiyorum uyuyorum, onlar hala yazıyor salaklar. Hala yazıyorlar, yazıyorlar, yazıyorlar. Yaza yaza bitiremediler. Deyiyorlar. Ah, ne yapacağız kız? Ay göremiyorum bunda. Vallahi bunda göremiyorum gari. Koca şeyleri bile göremiyorum. Ay ben temelli kör oldum ya. Ay. Ay arkadaşlar. Bunlar var ya bunlar. Evet. Evet kelebek. Evet böcek. Böcek. Kelebeğim, böceğim. Haklısın. Sen de haklısın arkadaşlar. Bunlara diyorum diyorum anlatamıyorum. Ben diyorum garıyım garı. Allah Allah. Garıyım demekten ömrüm bitti bunlara. Bak gittim koca buldum hala inandıramıyorum. Bir de erkek olsam erkekle evlenebilir miyim? Gerizekalılar. Garıyım diyorum. Garı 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 garı. Aa, benim bu güzelliğim ne olacak? Aa, benim bu güzelliğim şaka mı? <laughs> Aa, gitti. Ana aynı anda da çöldürdüm. Birinden birini yapaydım iyiydi. Hem zart zart gittim hem de çöldürdüm. Al şimdi. Al başına iş. Git şimdi altını değiştir. Bez koy. Burayı sil. Öf, benim bu adamı kafalamam lazım. Adamın parası iyiymiş. Arkadaşlar birazdan görüşmeye gideceğim. Beni bekleyin tamam mı? Beni bekleyin. Unutmayın beni. Aa, benim bu güzelliğim şaka mı? Ay o nereden dili? Aa TikTok'tan takıldı tabii. Takılır mısın? He Kuzi? Takılır mısın gidersin TikTok'lara ha? Ayıp ayıp ayıp. Havada takılmış havasını almış. Sen ne takılıyorsun geri zekalı Kuzi? Salağım işte, başka ne olabilir? Kapa kapa bunu kaptım oradan valla. Aa benim bu güzelliğim ne olacak? Şaka mı? Aa benim bu güzelliğim şaka mı? Aa, şaka mı? Ay, çok güzelim değil mi kız valla? İyi de süslendim püslendim anam. Bu güzelliğim şaka mı? Şöyle mi yapsam? Hortumcu gibi mi yapsam gari? Ay böyle çok çıktı. Yok yok indir. Süzmeler çok belli oldu. <laughs> Böyle güzel. Benim bu güzelliğim şaka mı go? Hifo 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 hifo. Anam bu güzelliğim şaka mı go?
Adam beni görünce beğenecek mi acaba? En iyisi onun gözlüğünü kırmak, dur. Daha tam yanaşmadan ben orada garson kıyafet şeyine gireyim. Onun gözlüğünün üstüne oturayım. Kesin gözlüğünü bir yere illaki temizlemeye çıkarır. Ben onun üstüne bir oturayım. Beni göremesin. Sonradan da yalandan yere ben geleyim. Ondan sonra gözlüğü alsın böyle taksın. Bir şey yok. Hepsi kırılmış cammam. Hii. Ondan sonra ortaya çıkayım kendi karakterimle böyle. Şu endamımla, bu süzmelerimle, bu güzel gözlerimle, ahu dudu gözlerimle, ahu ahu gözlerimle çıkayım ortaya, adam beni bir görsün vurulsun. Alsın beni gari alsın. Kocacıklı, kocasızlıktan kuduruyorum gari. Hii, bunu aldım, bunu aldım, kendimi kanala verdim. Go! <laughs> Bu sefer işim tamamdır. Bu sefer bu adam tamamdır. Mutlaka bunu avıma düşürmem lazım. En iyisi önce gözlüklerle başlayalım. Gözlükleri kıralım ki beni salak güzel görsün. Aa, yoksa ben ne bez yetiştirebiliyorum ne bir şey. Ay ne külot kaldı ne bez kaldı. Anam hepsi battı gitti. Ay bir keriz bulmam şart. Vallahi bir keriz bulmam şart. He he İfo he he. He he Allah senin belanı vermesin. Allah senin cezanı vermesin. Yine neye kızdın kız moruk? Ha? Sen var seksen, ben var yetmiş. İş bitmiş. Hadi hadi hadi. Hadi. Dur yazayım şunları. Yok konuşayım en iyisi. Yazmayı zaten klavyeyi göremiyorum gari. Arkadaşlar benim bir duman alıp gelmem lazım. Hifa! Hifoş! O dumana sen de gel. O dumana gel. Biliyorsun değil mi? on birde dumanda buluşacağız. Heh. Tamam mı? Herif tamam mı? Anla işte, şifreli konuşuyorum. Sen tamam mısın kızım? Geldi mi? Misafirin geldi mi? Bak kızım misafir diyorum. Geri zekalı burada benim zorla adımımı çıkaracaksın. Misafirin tamam mı? He Fifo? Ga? He garılar garılar ah bu garılar garılar. Bu garılar var ya azmış azmış. Ay bana bile yürüyorlar. <laughs> Ay yirmi, yirmiden elliye çıktım. Allah kahretmesin bunlar benim sesimi hasta. Ay tutturdular erkek erkek. Al sana erkek. <laughs> Ay bunlar bana bile yürüyor kız azmış karılar. <laughs> Ben adama yürüyorum, bunlar bana yürüyor. <laughs> Aa, hoş. Dediğimi yaptın mı? Ha? Misafirin geldiyse evet de şuraya. Kuzi. Kuzu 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 kuziler. Sizi gidi kuziler sizi. Sizi gidi beni bilmeyenler sizi. Arkadaşlar yok. Ben havanın takipçisiydim. Açıyordum salağı. Açıyordum.
Salak. Ee, destek veriyordum ona, destek. Arada bir de köstek veriyordum. Vallahi. Ee, bu hava var ya beni çok güldürüyor. <laughs> Yarın performans bekliyorum senden ama. <laughs> Kız Gülizar. <laughs> Gülizar. Taylar geldi, toylar gitti. Ay akşamdan açtı Gülizar. Gülizar, havuç südüklü. Hey Allah sana ne güzel oynuyor ben bununla o. <laughs> seksen gösteriyorum ona diyorum ama diyorum senden daha küçüğüm diyorum. Sen diyorum benim kadar genç olamazsın diyorum. Ağzına yığıveririm diyorum. Aptal, aptal. O da bana diyor ki yüzünü göster diyor. Gel diyor kapışalım diyor. Bir bilene soralım diyor. Hangimiz daha gençiz diyor. Ama karı doğru söylüyor vallahi. Orada taklayım kalıyorum işte. Bir cevap veremiyorum. Beni böyle görenler ne sanır vallahi bilmiyorum. Bakayım. Ay burada da gözüm varmış benim. Bu niye göstermiyor? Allah Allah. Buradan baka baka iyice kör oldum ga. Ana. Ana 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 ana. Hey. Neyse arkadaşlar. Ben bir duman almaya gidiyorum. Beş saate oradayım. Beş saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Beş dakika yani, yanlış anlamayın. Beş dakika derken beş saat çıktı. Hifoş! Hifo! Hif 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 hif. Hifiri hifiri hif. Hifir hifir hifir. Alttan esiyor. Hifir hifir. Aa gidiyor gidiyor. <laughs> Alttan ifil ifil gidiyor. Hifil. Geldi mi misafirin? Hifi? Tamam gördüm geldi dedi arkadaşlar. Ben bir dumana gidiyorum. Beş dakikaya. Beş dakikaya buradayım. Hadi görüşürüz bana eyvallah. <laughs> Ulan şu kocayı da kafalıyım zaten, kapatacağım burayı. Siktirin gidip pis. Bunaklar gelmişler buraya. HAVVOŞ'un dediği gibi huzur evi sakinleri. Pis gerizekalı çöldürüklüler. Sizle mi uğraşacağım lan? Bunaklar bir öyle diyorlar bir böyle. Ben de bunadım ama bunlar kadar bulamadım be. Allah Allah. Gideyim şu adamı kafalayayım da geleyim ben gari. <laughs>